Ümmü Ferve Bint-i Ebû Kuhafe. Ümmü Ferve Bint-i Ebû Kuhafe radıyallahu anha, Hazreti Ebu Bekir'in baba bir kız kardeşidir. Mekke doğumludur. Ancak hangi tarihte doğduğu kesin olarak belli değildir. Babası Ebu Kuhafe Osman bin Amr'dır, annesi ise Hind binti Nukeyt bin Müceyr bin Abd bin Kusay'dır. Mekke fethinden iki yıl kadar önce Hudeybiye sulhu sırasında ağaç altında Biat-ı Rıdvan'da Resulullah'a biat eden hanım sahabiyelerdendir. Ümmü Ferve'den rivayet edilen hadis Ebu Davud ve Tirmizi'de tahric edilmiştir. O da şöyledir. Resulullah'a biat eden hanımlardan biri olan Ümmü Ferve şöyle dedi. Resulullah'a hangi amel daha faziletlidir diye soruldu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, ilk vaktinde kılınan namazdır. Hicri onuncu miladi altı yüz otuz bir yıllarında Kindelilerden oluşan otuz veya altmış veya yetmiş kişilik bir heyetin başında Eş'as bin Kays Medine'ye geldi ve Resulullah'la görüşerek Müslüman oldu. Ebu Bekir'in kız kardeşi Ümmü Ferve ile nikahlandı. Ancak Ümmü Ferve'yi Eş'as bin Kays'ın memleketine götürmesine izin verilmedi. Aynı tarihte Resulullah da onun kız kardeşi Kuteyle ile nişanlandı. Bir müddet sonra Kuteyle Medine'ye hareket ettiyse de Resulullah'ın vefat haberi gelince memleketine geri döndü. Memleketi Hadramut'a geri dönen Eş'as bin Kays, kısa bir zaman sonra Resulullah'ın irtihalini haber alır almaz isyan bayrağını çekti. Sebebi ise şöyleydi. Ebu Bekir radıyallahu anh'in hilafetinin ilk zamanlarında Hadramut ve Kinde valisi Ziyad bin Lebid'in zekat hususunda bir Kindeli'ye yaptığı haksız muameleden dolayı kendisini destekleyen bazı Kindelilerle birlikte valiye isyan etti. Uzun süren bu isyan hareketinin başında Eş'as galip geldiyse de yardıma çağrılan İkrime bin Ebi Cehl'in kumandasındaki İslam ordusu karşısında yenilgiye uğrayarak En-Nucayr kalesine sığınmak zorunda kaldı. Muhacir bin Ebu Ümeyye'nin de katıldığı kuşatma esnasında şiddetli muharebeler oldu. Kalede açlık ve susuzluk baş gösterince Eş'as etrafı kuşatılınca anlaşma teklif ederek kendisine ve Kinde ileri gelenlerinden on kişiye aileleriyle birlikte kaleden çıkma izni verilmesi şartıyla kaleyi teslim edeceğini bildirdi. Anlaşmaya kendi adını yazmadığı için Ziyad onu öldürmek istediyse de Eş'as durumunu zekice ve cesaretle savundu. Bu sırada halifeden gelen ve kimsenin öldürülmemesini emreden bir yazı kaledekilerin katline engel olamadıysa da Eş'as'ın hayatını kurtardı.
Kendi hakkında halifenin hüküm vermesini isteyen Eş'as yapmak mecburiyetinde kaldı. Hemen Medine'ye birinci halife Ebu Bekir'e gönderildi. Eş'as halifeye Vali Ziyad'la olan mücadelesinin sebeplerini anlatarak onun hakkındaki şikayetlerini söyledi. Dinden dönmediğine yemin edip affedilmesini ve nikahlısı Ümmü Ferve ile evlendirilmesini istedi. Halife Ebu Bekir radıyallahu anh'le yapmış olduğu konuşmalar sonunda halife onu affetti ve kız kardeşiyle evlendirdi. Kays bin Ebu Hazım anlatıyor. Eş'as bin Kays esir olarak Halife Ebu Bekir radıyallahu anh'e verilince o da Eş'as'ı azat etti ve kız kardeşiyle evlendirdi. Bunun üzerine Eş'as bin Kays kılıcını sıyırdı ve develerin satıldığı pazara giderek gördüğü her devenin yularını kesmeye başladı. Halk Eş'as delirmiş diye bağırmaya başladı. Eş'as işini bitirince kılıcını attı ve ben delirmedim fakat bu adam Halife Ebu Bekir beni kız kardeşiyle evlendirdi. Bizim memlekette olsaydı başka türlü düğün ziyafeti olurdu. Ey Medineliler, develeri kesin ve yiyin. Ey deve sahipleri, sizler de gelin, develerinizin bedelini alın dedi. Eş'as bin Kays'ın Hazreti Ebu Bekir'in kız kardeşi Ümmü Ferve'den Muhammed, İshak, İsmail adında üç oğlu, Kureybe, Hübabe ve Cade adında üç tane kızı olmak üzere altı tane çocukları olmuştur. Birçok İslami kaynaklarda Ebu Bekir radıyallahu anh'in babası Ebu Kuhafe'nin Kureybe ve Ümmü Ferve adlarında iki kızının olduğu rivayet edilir. Ancak yine aynı kaynaklarda Kureybe'nin künyesinin Ümmü Ferve olduğu yolunda rivayetler de vardır. Halbuki Ümmü Ferve'nin Mekke fethinden iki yıl kadar önce Hudeybiye sulhu sırasında ağaç altında Resulullah'a biat eden hanımlardan olduğu ve daha sonra abisi Ebu Bekir radıyallahu anh'in onu Eş'as bin Kays'la evlendirdiği yazılmıştır. Kureybe radıyallahu anha Mekke'nin fethinden sonra Müslümanlığı kabul etti. İlk önce Kays bin Sa'd bin Ubade ile evlendi ancak çocukları olmadı. Daha sonra Temim ed-Dari ile evlendi. Sadece Rukeyye adında bir kızı oldu ve yine isminin kız kardeşi Ümmü Ferve ile karıştırıldığını görmekteyiz. Sonuç olarak deriz ki bazı kaynaklarda Kureybe'nin künyesinin Ümmü Ferve olduğu da ısrarla söylenmekteyse de her iki kız kardeşin de Ferve adında hiçbir çocukları bulunmamaktadır. Bu da gösteriyor ki Ümmü Ferve ayrı, Kureybe ayrı iki kız kardeştirler.
Her iki kız kardeşin kocaları olan her iki sahabenin de Hicri kırk birinci yılda vefat etmeleri üzerine Ümmü Ferve'nin kocası Eş'as bin Kays'la Kureybe'nin kocası olduğu söylenen Temim et-Dari'nin aynı yılda vefat ettikleri gerçeği göz önüne alınırsa her iki kız kardeşin o tarihlere kadar yaşadıkları anlaşılır. Dolayısıyla her iki kız kardeşin hayat serüvenleri de doğal olarak birbirine karıştırılmıştır. Eş'as bin Kays, Hicri kırkıncı yılda Küfe'de, Temim et-Dari de Hicri kırkıncı miladi altı yüz altmış bir yılında Filistin'de vefat etti. Bu tarihi gerçeklere bakılarak Ümmü Ferve Bint-i Ebû Kuhafe radıyallahu anh'ın Hicri kırkıncı yıla kadar yaşadığı, daha sonra ancak bilemediğimiz bir tarihte vefat ettiği anlaşılmaktadır. Şüphesiz ki en doğrusunu Allah bilir. Allah onlardan razı olsun.